Merhaba arkadaşlar, Atakan'la Kim Kazanır yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün Galatasaray Beşiktaş derbisindeyiz. Çok önemli bir maç, çok kritik bir maç. Sadece Galatasaray ve Beşiktaş adına değil, Fenerbahçe'miz adına da önemli bir <laughs> maç arkadaşlar. Her ne kadar İstanbulspor'a berabere kalmış olsak da hala şampiyonluk umutlarımız devam ediyor. Bugün derbi özel farklı bir hazırlandım arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz üzere notlar var. Ayrıyetten de ekranda normalde ben size muhtemel ilk 11'leri anlatıyordum. Bugün iki takımın da 3D versiyonunda anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. İsterseniz notları da okuyayım. Taksim Stadı'nda 22 Ağustos 1924'te Beşiktaş'ın 2-0'lık galibiyetiyle başlayan rekabette geride kalan 352 maçın 125'ini Galatasaray, 113'ünü Beşiktaş, 114 ise arkadaşlar beraberlikle sonuçlanmış. Taraflar arasındaki 99 yıllık rekabette sarı kırmızılı ekip 492 gol atarken siyah beyazlı ekip de arkadaşlar 460 gol atmış. Galatasaray ile Beşiktaş arasında ligde yapılan maçlarda 129'unu sarı kırmızılı ekibin üstünlüğü bulunuyor. Ligde Galatasaray 48, Beşiktaş 32, toplamda da ise 43 beraberlik bulunuyor. Tabii ki bu arkadaşlar derbi 99 yıllık değil, Süper Lig'den itibaren. Galatasaray arkadaşlar toplam beraberlik, yenilgi ve galibiyet aldığı maçlarda 158 gol bulurken Beşiktaş da aynı maçlarda 136 gol bulmuş arkadaşlar. İki takımda da oynanan son 11 derbide galibiyetler eşit arkadaşlar ki bu gerçekten de ilginç. Beşer galibiyeti bulunuyor. Son iki takımında birer beraberlikleri bulunuyor. Ayrıca de 12'şer gol atmış iki takımda. Gelelim şimdi puan durumuna arkadaşlar. Süper Lig'de 3. sırada bulunan Beşiktaş 62 puanın 36'sını Vodafone Park'ta, yani arkadaşlar iç sahasında almış. Cidden de iç sahasında iyi oynayan bir Beşiktaş var. Daha çok istekli oynayan bir Beşiktaş bulunuyor. Galatasaray ise arkadaşlar Süper Lig'de lider. 70 puana sahipler ve 32 puanını arkadaşlar deplasmanda almışlar ve Fenerbahçe ile bu puan toplama konusunda, deplasmanda puan toplama konusunda eşitler, zirvedeler arkadaşlar. Beşiktaş Vodafone Park'ta arkadaşlar sadece bir maç yenildi. O da arkadaşlar Medipol Başakşehir'e. Fenerbahçe, Trabzonspor ve Antalyaspor'la arkadaşlar berabere kalarak maalesef puanları yaydılar. Galatasaray deplasmanda ise arkadaşlar cidden güzel bir karneleri söz konusu. 14 maçta 10 galibiyet, 2 beraberlik ve sadece 2 mağlubiyetliğe bulunuyor ki deplasmanda böyle iyi bir sonuç almak cidden Beşiktaş'ı biraz korkutabilir. Bu aslında biraz şöyle olacak arkadaşlar. İç sahasında iyi oynayan bir Beşiktaş ve deplasmanda iyi oynayan bir Galatasaray. Bakalım akşam bize neler bekleyecek. Galatasaray arkadaşlar deplasmanda 2 mağlubiyeti Kayserispor ve Konyaspor'a kaybetmiş. Beraberlikleri ise Adanaspor ve arkadaşlar Trabzonspor'a almış.
Gelelim şimdi eksiklere. Galatasaray'da arkadaşlar eksik yok. Full kadrolar. Ayrıyetten de o Gomis'in Okan Buruk'la yaşadığı bir olay vardı. Gomis de affedilmiş. Beşiktaş'ta ise arkadaşlar eksikler biraz can sıkıyor açıkçası. Dele Alli sakat, Ghezzal sakat, Omar Colley ve Tayyip Talha sonuçta arkadaşlar sakatlar. Onur Bulut'un durumu belirsiz. Ayrıyetten de Cenk Tosun da sarı kart sınırında. Bu maç oynayacak ama eğer bu maç sarı kart görürse bir dahaki maçta Cenk Tosun olmayacak. Şimdi arkadaşlar gelelim ekrana, görmüş olduğunuz gibi 3 tane anlatmaya çalışacağım. İlk 11'ler şöyle: Galatasaray'ın dizilişi 4-2-3-1 olarak genelde klasik dediğimiz artık 3 orta sahayla, yani bir defansif orta saha, bir merkez orta saha ve bir ofansif orta saha oynatıyorlar. Şöyle abicim oynatalım. Şu tuşa basarak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar top defansın arasında paslaşıyor ve genelde Oliveira'ya geldiğinde ise arkadaşlar pozisyon değişikliği oluyor. Oliveira da zaman zaman direkt Kerem'e uzun top veya görmüş olduğunuz üzere Mertens'e pas atarak Mertens de oyunu yönlendiriyor. Burada genelde Rashica tercih edilmiyor çünkü Rashica genel olarak kanattan driblingle giden bir oyuncu ama Kerem'in şut özelliği de var. Yani az önce görmüş olduğunuz üzere yeri geldiği zaman topu sağına alıp şutla atabilir veya Icardi'ye pas da verilir. Hayriyetten de arkadaşlar top Kerem'e geldiğinde arkada beliren 3 oyuncu oluyor. Icardi ceza sahasında olduğu için onu saymıyorum. Ama onun yerine şutları iyi olan Oliveira ceza sahası dışında bekleyebiliyor. Plaseleri iyi olan Mertens ceza sahası dışında bekleyebiliyor. Ayrıca Rashica da ceza sahası dışında. Genelde o çok şut vurmaz. Onun yerine ara pası veya normal pas Icardi'yi golde buluşturmaya çalışabilir. Ya da direkt Kerem hiç pas vermeyip sağına çekip plase atabilir. Çünkü biliyorsunuz Kerem'in şutları iyi. Galatasaray'ın deplasmanda ve evde oynadığı oyun çok da farklı değil. Genelde gittiği deplasmanda da baskıcı bir şekilde oynuyorlar. Ama Beşiktaş'ın son haftalardaki performansının artışı, özellikle Redmond, Aboubakar gibi oyuncuların form tutmasıyla Galatasaray biraz gözünü korkutabilir. Ama şöyle bir şey var. Beşiktaş her ne kadar Vodafone Park'ta kendi evinde iyi oynasa da deplasmanda da arkadaşlar iyi oynayan ve sadece 2 mağlubiyet ve 2 beraberlik alan bir Galatasaray var. Bu da ne demek? Deplasmanda iyi olan bir Galatasaray, kendi evinde oynadığı oyunu iyi yansıtabilen bir Galatasaray. Ayrıyetten de arkadaşlar kendi evinde rahat oynayan bir Beşiktaş. Bugün derbi golsüz de geçebilir. Bunu bekliyorum açıkçası. Golsüz de geçebilir. Golsüz geçerse hiç şaşırmam. Çünkü cidden iki takımın da Galatasaray'ın deplasman karnesi, Beşiktaş'ın ise iç saha karnesi cidden iyi. Arkadaşlar isterseniz bir görüntü daha, bir oyun planı daha göstereceğim Galatasaray'dan 3 boyutlu şekilde. Çünkü bu derbi olduğu için sadece bir oyun planına sadık kalmayacaktır Galatasaray. Farklı şeyler de denemesi gerekebilir. O yüzden bir pozisyon daha göstereceğim. Ondan sonra da Beşiktaş'a geçeceğim arkadaşlar. Abim oynatabiliriz.
Arkadaşlar genelde bu sefer Nelson'dan başlayıp Abdülkerim'in biliyorsunuz topla çıkmaları meşhurdur. Ki bunu da gayet iyi yapıyor. Onun dışında bu sefer arkadaşlar Kerem'den değil Rashica'dan oyun kurmayı deneyebilir. Burada gördüğünüz gibi Rashica verkaç yapıyor. Sacha Boey ile Sacha Boey Mertens aktarıyor. Mertens Oliveira'ya. Oliveira da en sağ tarafı dönüp aklınızda biraz canlandırmışsınızdır zaten. Rashica'ya dönüp Rashica da orta açıp veya yerden sert kesip Icardi'yi golle buluşturabilir. Çünkü biliyorsunuz Icardi'nin sırtı dönük oyunu gayet üst seviyede. Hiç ödün vermemiş bu özelliğinden. O yüzden sadece Kerem'in şutlarına güvenip kenardan sprintler atmayabilir Galatasaray. Bu yüzden de Rashica ile zaman zaman verkaç yapıp zaman zaman ise arkadaşlar Oliveira ile oyun kurmayı deneyebilir Galatasaray. Bu oyun planını da uygulayacağını düşünüyorum. Çünkü sürekli üçgen pres yapamaz ki en son arkadaşlar demiştim Galatasaray'da bu maçta üçgen pres tutmaz diye. Beşiktaş'ta tutabilir mi? Emin değilim ama üçgen pres eğer işe yararsa, işlerse Galatasaray'ın çok da zorlanacağını düşünmüyorum. Çünkü üçgen presi çok iyi uygulayabildiği oyuncular var. Burada da görmüş olduğunuz üzere. Ayrıyetten de arkadaşlar üçgen pres böyle çok nasıl desem <laughs> çok böyle rakip takımın yani size uygulandığında çok sevebileceğiniz bir sistem değil. Çünkü hep sizi bir veya iki kişi eksik bırakıyorlar. Bu da zaman zaman sizin sinirinizi bozabilir. İsterseniz şimdi arkadaşlar Beşiktaş'a geçelim. Arkadaşlar şimdi ise Beşiktaş'ı anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Beşiktaş Galatasaray'ın tam aksine defanstan oyun kurma değil daha çok Gedson ve Salih üzerinden oyun kurmayı, yani daha çok arkadaşlar orta sahadan oyun kurmayı seven bir takım. Bunun da sebebi Gedson gibi kaliteli bir orta sahaya sahip olmaları. Gedson genelde arkadaşlar kısaca hemen anlatayım. 3D üzerinden de göstereceğim. Gedson genelde defansa gelir, topu çıkarır, Hacı Ahmetoviç'e bırakır ve Salih Uçan'la kendisi ileri doğru çıkar. Salih Uçan, Salih diyorum pardon, Hacı Ahmetoviç de Salih Uçan'a topu aktarır. Salih de arkadaşlar zaten birazdan göreceksiniz. Genelde kanat ve forvete doğru topu aktarır ve genelde arkadaşlar Beşiktaş Şenol Güneş'in oyununu benimsediği için genelde böyle hani organizasyondur, ataktır falan yok. Adamlar gider adam gibi ortasını açar. Aboubakar da Cenk de kafayı vurur, bir anda ne olduğunu anlamadan gol yersiniz. Fenerbahçe maçında da olmuştu bu. Cenk Tosun geldi bize iki tane tıklattı gitti. <laughs> Bunu da söylemek istedim. Yani öyle çok işte şöyle üçgen pres yapalım, defansı üçleyelim, topu çıkarken rahatlayalım falan yok. Adamlar orta sahadan topu çıkarıyor, kanatı aktarıyor ve gidip orta açıp gol yiyorsunuz. Çok değişik bir takım. Daha ben de çözemedim. İsterseniz oynatalım abi şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi stoperden, defanstan oyun çıkarmayı seven bir takım değil. Kanatta da arkadaşlar Redmond, Aboubakar ve Cenk Tosun var. Cenk Tosun daha çok kanat forvet gibi kullanıyor. Ekranda da görmüş olduğunuz üzere zaten genelde kanada top ulaştığında forvet çiftleniyor. Aboubakar ve Cenk Tosun görmüş olduğunuz üzere forveti çiftliyor. Kenara boş bırakıyorlar.
Valentin arkadaşlar Rozier'de Onur Bulut'un durumu belli değil. Onu da söylemiştim. Rozier'de arkadaşlar genelde Gedson defansa topu almaya geldiğinde Redmond'un yanına yaklaşıp orayı arkadaşlar bir kişi fazlalaştırıyor. Yani bu da pas opsiyonu yaratıyor. Beşiktaş adına Salih Uçan ve Gedson arkadaşlar Beşiktaş'ın en önemli silahlarından. Çünkü tamamen orta sahadan oyun kuruyorlar. Defansta arkadaşlar Masuaku ile çok işleri yok. Bazen Masuaku ileri gider ve ortada açabilir eğer sağ kanattan pozisyonlar tutmazsa ki bir kere daha göstereceğim, Beşiktaş'ın bir oyun planını daha anlatacağım size. Stoper ikilisi arkadaşlar Wellington ve Roman Saiss. Onlar çok şey yapmıyorlar, oyun kurmaya falan yardım etmiyorlar. Genelde sadece topu Gedson'a atıyorlar. Gedson da bu arada çok kaliteli oyuncudur. Forvet'te de Aboubakar ve Cenk. Zaman zaman arkadaşlar forveti çiftliyorlar ama zaman zaman da Aboubakar ile Cenk arkadaşlar yer değiştiriyor. Bunun sebebi neden? Aboubakar her ne kadar son Arabistan'dan biraz gelmiş olsa da, yani yavaşlamış olsa da hala driblingi üst seviyede, çalımları, fiziği üst seviyede ki yanlış hatırlamıyorsam İstanbulspor maçında da çok güzel bir plase golü atmıştı sol kanattan. Zaman zaman da Cenk Tosun'la arkadaşlar Aboubakar yer değiştirebiliyor. Aboubakar sol kanata geçip Cenk Tosun forvet oynayabiliyor. Beşiktaş'ın bu oynattığı oyun Şenol Güneş geldiğinden beri, Şenol Güneş ilk haftalarda bunu oturtturamamıştı. Çünkü Valerien Ismael'i değil mi?
Evet.
Valerien Ismael'in takıma oturtmaya çalıştığı bir üçlü savunma anlayışı vardı ki tutmadı. Kendisi de gitti zaten. Şenol Güneş ama son haftalarda bunu çok iyi uyguluyor. Ayrıca Redmond'un da form tutması, Aboubakar'ın da takıma tekrar getirilmesiyle beraber Beşiktaş'ın oyunu cidden iyi olmaya başladı. İsterseniz şimdi diğer oyun planına geçelim. Arkadaşlar isterseniz şimdi Beşiktaş'ın diğer bir oyun planını anlatayım. Beşiktaş yine çok farklı bir oyun oynamayacak. Ama bu sefer de Masuaku'nun ortalarının iyi olması sebebiyle oynatalım abi. Arkada çalsın o sırada. Masuaku'nun ortalarının iyi olması sebebiyle genelde az önce de dediğim gibi Cenk Tosun ve Aboubakar yer değiştirebilir. Bu sayede de Cenk'in kafa vuruşları daha keskin ve daha iyi olduğu için Cenk Tosun kafa golü atabilir. Çok orta olacağını düşünüyorum bu maçta. Çünkü Beşiktaş cidden çok orta açan bir takım. Ve öyle diğer Anadolu takımları gibi boş orta açan takım da değil. Genelde içeride Aboubakar ve Cenk bulunduğu için orta kafa golü iyi atabiliyorlar. Burada görmüş olduğunuz üzere zaten mevkileri değiştiriyorlar. Redmond çok önemli olacak çünkü Redmond Gedson'la beraber defanstan topu çıkarırken özellikle sol taraftan görmüş olduğunuz üzere sol taraftan topu çıkarırken çok etkili olan bir isim. Hızlı, driblingi iyi, sprinter bir oyuncu. Bu yüzden de Galatasaray'ı biraz zorlayabilecek. Şimdi şöyle görüyorum ben. Eğer Galatasaray Beşiktaş'ın orta sahasını engelleyebilirse Galatasaray bu maçta daha rahatlar. Ama eğer engelleyemezse Beşiktaş'ta arkadaşlar defanstan top çıkarmasına izin vermezse Galatasaray'ın bu sefer de Beşiktaş rahatlar. Yani daha çok orta saha ve defans savaşı olacak gibi duruyor. Senin görüşlerin var mı abim maç hakkında?
Yani aslında şöyle demem lazım.
Bu Türkiye'nin bir derbisiyle iki güzide büyük kulübü yıllardır süregelen bir derbi maçı. Aslında güzel şeylere sahne olmasını bekliyorum. Tabii ki Fenerbahçe için aslında çok çok önem taşıyan bir maç. O kadar facialardan sonra buradan herhangi bir ibre kime kayarsa tabii ki Galatasaray'ın olası bir galibiyeti Fenerbahçe'nin bütün planlarını rafa kaldıracaktır. Fakat dediğin gibi senin de Şenol Güneş'te yükselen bir Beşiktaş var. Bunu biz kendimiz Kadıköy'de de gördük. 10 kişi kalmasına rağmen direnç gösteren bir takımdı. Galatasaray'ın oyun tarzını beğeniyorum gerçekten. Kötü oynadığı takdirde de starlarıyla, dünya yıldızlarıyla işi çözebilen bir Galatasaray var. Ama tabii ki her zaman şunu söylerim. Ligdeki konumlar fark etmeksizin bu bir derbi. Yani isterse Beşiktaş kümeye düşür oynasın, isterse Galatasaray kümeye düşer oynasın ama derbi atmosferleri her zaman farklıdır. Burada benim tek temennim maç sonrasında inşallah seyir zevki yüksek, ayrıyetten hakemi konuşmayacağımız bir maç olur. Çünkü bu tip olaylarda gerçekten hakemi konuşmak artık sıktı ve güzel derbilerimiz, yani yüzyıllık derbilerimizin hakemler önüne geçmeye çalışıyor. Benim beklentim skor vermek tabii ki ne kadar mantıklı bilmiyorum ama ben buradan 2-1 Beşiktaş'ın galibiyetini düşünüyorum.
<laughs> Mantıklı bilmiyoruz. <laughs> Ben de.
Galatasaray buradan zaten eğer olası bir galibiyetini tekrar söylüyorum şampiyondur.
Şampiyonlar. Ki hak ettiler de eğer buradan çıkarlarsa.
Eğer buradan da çıkabilirse hak etmiştir. Tabii ki bu buradan çıkamazsa hak etmedi anlamına da gelmiyor.
Tabii o anlamına gelmiyor da.
Ama yani buradan alırsa ipi tamamen göğüslemiş olacak. Beşiktaş da burada puan alırsa, yani 3 puan hanesine yazdırırsa o da şampiyonluk yolunda aslında ben de varım diyecek. Çok şaşırtıcı bir lig oluyor. Çok heyecanlı bir lig oluyor. Dediğim gibi inşallah hakemleri konuşmadan seyir zevki yüksek bir gerçekten tarihimize yakışır derbi bekliyorum. İnşallah da öyle olur. Ama hangisi kazanır diyorsan benim kendi görüşüm, benim kendi tahminim daha doğrusu bu. 2-1 Beşiktaş'ın alacağı yönde ya da skor mabında bunu söylüyorum ama Beşiktaş'ın galibiyette çıkacağını düşünüyorum. Çünkü atmosfer farkıyla.
Evet.
Bu Galatasaray'ın arenasında olsaydı Galatasaray yener derdim.
Galatasaray. Tabii atmosfer çok fark ediyor.
Yani buradaki benim zaten galibiyet aslın birinin birinden daha iyi olduğunu söylemiyorum. Atmosfer farkı, yani taraftarın baskısıyla bir kişiye artı bir yazıyorum. Benim kendi düşüncem bu. Derbide senle de görüşürüz, izleriz.
Arkadaşlar benim de skor tahminim 3-1 Beşiktaş'ın alacağı yönde, abim de dediği gibi taraftar baskısıyla, taraftar artısıyla alabilir diye düşünüyorum. Yavaştan sona gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. İsterseniz de katılan bizi destekleyebilirsiniz. Bu analiz videosu biraz uzun oldu ama derbi, iki takımı da <laughs> anlattık. Anlayışla karşılarsanız sevinirim. Arkadaşlar akşam maça tepki videosunda abimle beraber karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.